İlçemizdir. Meydandaki coşkudan da, demokrasiye sahip çıkma duygusundan da, o yoğunluktan da zaten bunu anlıyoruz. Çok bahtiyarız böyle bir millete sahip olduğumuz için, böyle bir hassasiyete sahip olduğumuz için. Her fırsatta söylüyoruz, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Siyasetçiler, iktidarlar, hükümetler bunu vekalet yoluyla kullanırlar ama zorda kalındığında, sıkıntı olduğunda emanetin sahibi olana dönülür. Burada da adeta öyle bir tablo var. Sanki Türkiye'nin şu andaki siyasi tablosuna, siyasi duruşuna bir güven oyu vermek gibidir. Buradaki siyasi kelimesinden, ifadesinden kastettiğim şey şudur. 15 Temmuz akşamına kadar parçalı olan siyasi tablo o gün adeta bir bütünlüğe kavuşmuştur. Türkiye'nin iktidar partisi, muhalefet partileri, meclis içindeki muhalefet, meclis dışındaki muhalefet, bütün partiler bir ideal peşinde, bir ideal uğruna birleşmişler ve tek noktaya vuran bir siyasi anlayışa kavuşmuşlardır. Milletimiz de bu duruşuyla o duruşu adeta desteklemekte, ona bir güven oyu ortaya koymaktadır. Bu bizim için fevkalade anlamlıdır ve bir hususun daha altını çizmek lazım. Türkiye'nin demokrasisini arızalı bir demokrasi gibi göstermeye çalışanlar, yetersiz bir demokrasi gibi göstermeye çalışanlar, demokrasiden ne anladığımızı, demokrasiye nasıl sahip çıktığımızı milletimizin bu nöbetleriyle görmüş oldular.
Kıymetli misafirlerimiz, birazdan yürüyüşümüze geçeceğiz. Meydanımızdan ayrılmıyoruz.
Şunu herkes gördü ki hiç kimsenin bu milleti aşağılamaya hakkı yoktur. Bu millete tepeden bakmaya hakkı yoktur. Bu millete demokrasi dersi vermek haddi de hakkı da değildir. Bu meydanlar bunu haykırmaktadır. Tankların altına yatan cesur yürekler, ölüme yürüyerek giden, göre göre yürüyen, giden ve orada şehadeti tadan yürekler bütün dünyaya bunu haykırmışlardır. Ve sessiz sedasız bir demokratik tepkinin de nasıl gösterileceğini yine bu meydanlar haykırmaktadır. Türkiye'nin daha 2 yıl önce yaşamış olduğu bir gezi olayı tecrübesi var. Ağaç diye meydanlara çıkıp oralarda dükkanları, iş yerlerini nasıl talan ettiklerini, nasıl yıktıklarını, nasıl yaktıklarını, insanları nasıl öldürdüklerini gördük. Türkiye bunlara şahit oldu ve bunu yapanlar kendince Türkiye'nin aydınları, entelektüelleri, elitleriydi. Onları tasvip etmeyen de onlara göre daha geri düşünceye sahip olan insanlardı. Halbuki durumun öyle olmadığını, fotoğrafın işte öyle olmadığını, hangisinin idrak sahibi olduğunu, hangisinin irfanının daha yüksek olduğunu bu meydanlar haykırıyor. Bu meydanlardan herkesin alacağı çok ders var, çıkaracağı çok ders var. Milletin demokrasiye olan bağlılığını, istiklale, hürriyete, bayrağa ve toprağa olan aşkını bir kez daha burada gösterdik ve ben bunu Bu birliği, beraberliği işte yeni Türkiye olarak tanımlıyorum. Allah birliğimize, beraberliğimize halel getirmesin. Onu bozmak isteyenlere de, onların işbirlikçilerine de, o hain terör örgütlerine de, ihanet örgütlerine de fırsat vermesin diye temenni ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Tek sorum olacak. Sahnede çok şeyin üzerinde durdunuz ancak tehlikenin geçmediğinin altını çizdiniz zannedersem. Sizin aldığınız bir istihbarat mı var?
Bir istihbarata dayalı olarak bunu söylemiyorum. Sadece bir ihtiyat olarak onu ifade etmek istiyorum. Türkiye bölgesinde güçlü ve bu bölgeye abilik yapacak, önderlik yapacak olan bir Türkiye. Türkiye Batı dünyası için de önemli ama Batı dünyasının Türkiye ile olan ilişkileri kontrol edilebilir bir istikrarsızlık üzerine kurulu. Türkiye istedikleri zaman karıştırabilecekleri bir el marifetiyle yönetmek istiyorlar. Türkiye artık bu psikolojik sınırın ötesine geçmiştir. Türkiye idealleri olan, hedefleri olan ve bu idealleri için, hedefleri için gece gündüz çalışan, gerektiğinde de bedel ödemesini bilen bir millettir. Dolayısıyla hem Türkiye'de hem de coğrafyamız üzerinde yapacakları her türlü hesapta Türkiye'yi onun içine dahil etmek ve Türkiye'nin razı olduğu bir yol haritası hazırlamak zorundadırlar. Türkiye onların planlarına çoğu zaman itiraz eden bir ülke. Dolayısıyla Türkiye'nin sesini kısmak, Türkiye'yi mecalsiz bırakmak, Türkiye'yi güçsüz bırakmak için bundan sonra da değişik yöntemlerle saldırılara devam edeceklerini düşünüyorum. Bu bir gün bir siber saldırı olarak karşımıza çıkar, bir gün ekonomik baskı olarak karşımıza çıkar, bir gün başka bir şekilde karşımıza çıkar. Askeri bir kalkışmanın olabilme ihtimalini bundan sonra mümkün görmüyorum. Ama işte Suriye'de görüyoruz ki savaşan aslında orada göründüğü kadarıyla bir rejim taraftarları, bir de rejimin karşıtları. Bu fotoğrafın görünen tarafı. Halbuki fotoğrafın görünmeyen tarafında Amerika var, İngiltere var, Fransa var, Almanya var, Rusya var. Bütün dünya devletleri, istihbarat örgütleri marifeti ve orada silahlandırdıkları terör örgütü mensupları marifetiyle bir vekalet savaşı yürütüyorlar. Artık saldırıların şekli değişti, savaşların şekli değişti. Dolayısıyla Türkiye içinde bundan sonra buna benzer olumsuzluklar yaratmak, kargaşa yaratmak için girişimlerde bulunabilirler. Bunun için dikkatli olmamız lazım, tedbirli olmamız lazım. Su uyur, düşman uyumaz. Bizim de onun için daha dikkatli olmamız gerekir. Onun altını çizmeye çalıştım. Yoksa herhangi bir karamsarlık ifade etmek için ya da bir özel bilgi sahibi olduğum için söylediğim bir söz değildir.
Evet, teşekkür ederim. İki cümlede hemen İskilip Belediye Başkanımız burada. Çorum Belediye Başkanımız gerçekten büyük destek veriyor. Neler aktaracaksınız?
Evet. Yani Türk milletinin cesaretini, Türk milletinin asaletini, denemek isteyen şer güçler bir kez daha duvara tosladılar. Bunun en güzel örneğini Türk milleti Avrupa ülkelerine vermiş bulunuyor. Sayın Başkanımızın da söylediği gibi bu ülkede kargaşalık çıkartmak isteyen yüzleri poşeli insanlar
Vesaire görünümlü diyelim.
yağma, evet yağma, her türlü terör örgütüne mensup, her türlü terör örgütüne, terör olaylarına sebebiyet verirken Sayın Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın meydanlara dönün, meydanları doldurun çağrısına Türkiye akmışken tek bir söylediği gibi yağma olayının olmaması, tek bir taşkınlık hareketinin olmaması takdire şayan bir olay olarak görüyoruz ve Avrupa'nın bundan alacağı çok dersler olduğuna biz yürekten inanıyoruz. Türk milleti asildir, cesaretlidir, vicdan sahibidir, izan sahibidir. Onun için Avrupa ülkelerinin ve Batı'nın bundan çok dersler alacağına ümit ediyoruz. İnşallah alacaklardır. Türkiye'nin üzerinden ellerini çeksinler. Başka bir isteğimiz yok. Teşekkür ediyoruz.
Efendim teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Haberin olduğu her yerde olmayı sürdüreceğiz efendim. Görüşmek ümidiyle.